Açıklanan başka veriler de var. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı iki bin yirmi iki yılının ilk altı ayına ilişkin sosyal yardım verilerini açıkladı. Ve verilere baktığınız zaman aslında yaptığınız tespit, gördüğünüz şey aman aman ne kadar çok kişiye sosyal yardım yapılmış, ee, ne kadar güzel değil de aman tanrım ne kadar çok kişinin sosyal yardıma ihtiyacı varmış.
Evime mesela kırmızı et zaten zor giriyordu. Şu an hiç girmiyor.
Süt alabiliyor mu çocuğuna? Yeğenim var, kirada oturuyor. Asgari ücret beş bin lira, üç bin lira kira veriyor, iki bin lira iki çocuk okutuyor. Bunun durumunu gören yok.
Ben çocuğumun bir ihtiyacını, istediği bir şeyi alamadığım zaman gerçekten bir anne olarak kendimden utanıyorum.
Aileler çocuklarının öz bakımını yapamıyor, temel ihtiyaçlarını karşılayamıyor. iki milyondan fazla aile elektrik faturasını ödeyemeyecek durumda. üç yüz binden fazlası ise doğalgaz faturası için sosyal yardıma ihtiyaç duyuyor. on altı bin dört yüz yirmi dört aile derme çatma bakımsız evlerde yaşamak zorunda. Yoksulluğun ağır yükünü Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın resmi verileri itiraf gibi ortaya koydu.
Birini alıyorsamsa markette ikincisini alamıyorum. Ekmeği de zaten halk ekmekten askıdan alıyorum.
Bugün kaç tane apartmanın merdivenini sildiniz?
Bu altıncı.
elli altı yaşındaki Sevda İçli tam yirmi yıldır merdiven silerek, evlere temizliğe giderek geçimini sağlamaya çalışıyor. Ancak kazandığı para gıdaya, faturalara, kiraya yetmiyor. İşte bu yüzden sosyal yardıma muhtaç durumda. Aldığı sosyal yardımda olmasa geçinmesi, yaşamını sürdürmesi mümkün değil.
Kimden beni sorabilirsiniz sorun. Benim gerçek hayatım bu. Bu kadar.
Bir kova bir paspas diyor.
Vallahi gerçekten. <laughs> Bir de deterjan.
Yüzünden tebessümünü hiç eksik etmese de İstanbul Fatih'te yaşayan Sevda İçli ömrünü geçim sıkıntısıyla geçirdi. İyi bir yaşam sürmek bir yana çocuklarını bile okutamadı. O yalnız değil. Aile Bakanlığı'nın verilerine göre on bin dört yüz doksan sekiz aile çocuklarının öz bakımını bile yapamayacak durumda. Okul heyecanı yaşaması gereken çocuklar iş bulamamanın kaygısı içinde.
Benim çocuğum okulu neden bıraksaydı? Hayat şartlarımı görüyor çocuk. Diyor ki benim çalışmam lazım. Ben anneme yüküm diye bakıyor çocuk. Eğitimi bırakıyor.
Pazartesi sabah itibariyle ders zili çalacak ve tüm kademelerdeki öğrenciler okullarında yerlerini alacaklar ama öyle öğrenciler var ki aileleri sosyal yardım alamazlarsa bu okulun kapısından içeriye bile giremeyecek durumdalar.
Kızım liseye geçti mesela. İstiyor spor ayakkabı istiyor, çantasını istiyor değişik olarak ama alamıyoruz. Çünkü maddi durum el vermiyor.
Benim şu an bir okuyanım var. Anca ona gücüm yetiyor. Yani birkaç tane olsa asla okutamazdım herhalde.
Bir zamanlar kendini orta sınıf olarak tanımlayan aileler artık dar gelirli, hatta yardıma muhtaç durumda. Ama istedikleri sosyal yardım değil, sosyal yardıma muhtaç olmadan sürdürebilecekleri bir yaşam.
Eskiden daha güzel geçiniyorduk. Yine en azından üç beş kuruş yapabiliyorduk. Altın Yükseldikçe, dolar yükseldikçe, market fiyatları yükseldikçe doğalgaz, elektrik, su bunlar yükseliyor.
Önce iş, ekmek vermesi lazım hükümetin bize.